Yalova Belediye Başkanı siz olsaydınız ilk olarak neyi değiştirirdiniz?
Öğrencilere ücretsiz ulaşım sağlardım.
İnsanları değiştirirdim ya. Yalova'nın insanı değiştirirdim.
Yalova'da rant çevresine engel olurdum. Şu kafeler, engelli yollar üzerine koyulan sandalyeler, hepsi meclis üyelerinden oluştuğunu ben de biliyorum. Hepsi bir rant yeri olmuş. Bunun bir an evvel engellenmesi lazım. Bir de imarda beş metre çekilecek diye bir şey var. Bütün iş yerleri beş metre çekmiş, kaldırımlar kapatılmış. Bu imar kanunu hangisine uyuyor bu belediye? Ben hem de bu belediye başkanına ben oy da verdim. Artı kendisi haritacı, meslektaşım. Ben de inşaatçıyım ama yanlış.
Vallahi her şey değiştirdi. İşsizliği.
Yalova'nın trafiği düzeltecektim ben. Bir sahil boyunu yapacak ben aslında. Sahil yolu.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben Arapları falan çıkartırdım Yalova'dan herhalde.
Bence ben mültecileri çıkartmak zorunda kalırdım, Suriyelileri.
Ulaşım.
Aynı fikirdeyim. Ben de mültecileri değiştirirdim.
İnsanlarıma hizmet yapardım. Ne şeyleri varsa yardım ederdim. Eksikleri varsa tamamlardım.